Herkese merhaba. Bugün bonfile yapıyoruz. Bu bonfile çok havalı. Aynı zamanda restoranda dediğiniz gibi içi sulu sulu. Hadi başlayalım. Döküm ızgaram var burada. Bu yaklaşık 7-8 dakikadır yüksek ateşte bekliyor. Gördüğünüz gibi şuradan görülüyor mu bilmiyorum ama dumanlar çıkmaya başladı. Bu demektir ki et pişirmeye hazır. İki parça bonfilem var. Bonfilenin kalınlığını buradan görebilirsiniz. Yaklaşık iki parmak kalınlığında. Bonfile yağsız bir et olduğu için yağlamak gerekiyor. Dışını zeytinyağına yağlıyorum. Bol tuz ve karabiber. Karabiberi taze çektim. Size de aynısını öneririm. Ve duman tutan tavama tuzladığım tarafı altı gelecek şekilde koyuyorum. Bu sesi duymamız gerekiyor arkadaşlar. 1,5 dakika bu taraf pişecek, 1,5 dakika bu taraf pişecek. Ardından çevireceğiz. Evet, 1,5 dakika geçti. Şu an bonfilelerimi 90 derece çevireceğim. Olduğu yerde 90 derece çeviriyorum bonfilelerimi. Tavam yüksek derecede olduğu için bonfilenin dışı mühürlenecek ve suları içeride kalacak. Bu yüzden döküm ızgara çok önemli bu tarz etleri pişirirken ki içi sulu sulu kalsın, dışı güzelce pişsin.
Peki piştiğini nasıl anlayacağız?
Bu kalınlığa göre yaklaşık iki parmağın totalde 5-6 dakikada tutmamız yeterli. Her yüzeyi 2,5-3 dakikada pişse yeter. Kalınlık arttıkça pişme süresi artar. Şu anda benim pişirdiğim stille orta, hatta birazcık daha orta iyi olacak.
Az önce marinasyonu yaptınız. Önceden marinasyon yapıp dolapta bekletmemiz daha bir işe yarar mı acaba?
Bonfile için buna gerek yok. Bonfile için kendinden yumuşak ve lezzetli bir et. Önemli olan iyi pişirmek. İyi pişirdiğiniz sürece bonfile her zaman lezzetli olur ve iyi bonfile almak. Bu yüzden kasabınızdan, marketinizde iyi bir kasapla anlaşırsanız size her zaman iyi bir et verir.
Evet, bu oldu. 3 dakika geçti. Şu an gördüğünüz gibi ızgaram sayesinde üzerinde hem işaret verebildim hem de güzelce pişirebildim. Ve bu halde 1,5 dakika daha bekleyecek. Ardından yine 90 derece çevireceğiz bunları ki yine böyle izim olsun ve homojen şekilde pişsin. O zaman kadar görüşmek üzere. 1,5 dakika daha geçti. Etlerimi alıyorum. Yine ilk baştaki gibi 90 derece çeviriyorum. Ve 1,5 dakika daha piştikten sonra tabağıma alacağım etlerimi. Totalde 6 dakika geçti şu anda. Etlerimi artık altını kapatıp tavamın, etlerimi tabağıma alabilirim. Etlerimin bu şekilde tabakta 5 dakika beklemesi gerekiyor minimum ki içindeki suları güzelce homojen yayılsın. Eğer bu esnada keserseniz o güzel sular hepsi dışarı akacaktır ve etinizin tadı kaçacaktır. O yüzden burada sabredin, 5 dakika bekleyin. Evet, 5 dakika geçti. Etlerimi kesmeye hazırım. Bunu size göstermek istiyorum etlerin içini. Gördüğünüz gibi sulu sulu, çok ortası hafif pembe ve güzelce pişmiş bir et elde ettik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Lütfen görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtiniz.